750 gram tek çekilmiş kıymam var. Bunun için şöyle bir miktar tuz, bir çay kaşığı karabiber, şöyle yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da kırmızı toz biber. Bunlar baharatlar. İlave olarak bir tane ince ince doğranmış soğan. İp ince doğramaya özen gösterdiğim soğan. Bunu şöyle güzelce yoğuruyoruz. Yoğurmak önemli, dinlendirmek önemli. Vaktiniz varsa. Ama ben bugün dinlendirmeyeceğim. Böyle son anda hani böyle iftara son 1 saat kala, 45 dakika kala yapabileceğiniz bir yemek çünkü bu. Ama önceden yaparsanız şöyle birazcık dinlendirmeniz iyi olacaktır. Evet, yoğurma işlemi tamamdır. Bakın şöyle güzelce yoğurduk. Şimdi şöyle fırına girebilen bir tane kap alıyoruz. Köftelerimizi şunun içine koyuyoruz. Şöyle güzelce sıyırıp. Ne yapıyoruz? Burada ortalama her yerin kalınlığı aynı olması gerekiyor. Çünkü bir taraf çiğ bir taraf pişmiş olmasın. Olabildiğince her yerin kalınlığı aynı olacak şekilde bunu buraya açıyorsunuz. Açarken kolay açılmasını isterseniz elinizi böyle hafif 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 sulayabilirsiniz. Suya ıslayabilirsiniz. Evet, şimdi 180 derece ısıtılmış fırına bunu şöyle güzelce açıp parmağınızı da şöyle kontrol edin ortalama kalınlıkları. 180 derecede önceden ısıtılmış fırınımıza hemen gönderiyorum. Püresi için de şöyle 4-5 tane orta boy patatesi güzelce haşlıyorsunuz. İçine şöyle bir dolu kaşık tereyağı. Sonra bunu şöyle güzelce şöyle hemen sıcakken eziyoruz. Bu arada köftemiz de fırında. Bunu hemen şimdi hazırlıyorsunuz. Az sonra bu ikisini buluşturacağım. Burada lezzeti arttırmak için iki şey var. Birincisi, evde krema varsa birazcık içine krema da ekleyebilirsiniz. Hem tereyağı hem krema güzel olacaktır. Ya da birazcık süt ekleyebilirsiniz, böyle hafif de böyle bir akışkan kıvam olmasını istiyorsanız. Ben çok da akışkan kıvam istemiyorum ama şöyle hafif böyle güzel bir lezzet versin diye birazcık, ne kadar, bir çay bardağının yarısı kadar, bir çay bardağının yarısından biraz daha az da olabilir hatta, ekliyorsunuz ki şöyle hem daha kolay püre olsun hem de lezzetli olsun diye.
Evet, tam 15 dakika oldu. 15 dakika içinde köftemiz pişti. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bakın şu üzerine püreyi komple şöyle boşaltıyorum. Şöyle yine ortalama her yere eşit gelecek şekilde yaydırıyorum köftenin üstüne. Evet, güzelce yaydım. Burada şeklin çok önemi yok. Yani istediğiniz gibi yayabilirsiniz. Şu an üzerine şöyle isterseniz rendelenmiş kaşar, isterseniz bende şöyle dilim kaşarı var. Şöyle kaşarı güzelce seriyoruz. Şimdi tekrardan fırına atıyorum. Bu sefer de üzerindeki kaşarlar böyle hafif böyle güzelce eriyecek. Ondan sonra fırından alacağım. Evet, üstünü güzelce kızarttık ve fırından aldık. Şuna bakar mısınız? Zaten gözümüze yeterince hitap ediyor. Lezzet de kesinlikle çok iyidir. Şimdi ufak bir dilim alacağım ama bakın şu kenara bakın, hala şıkır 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 kaynamalar devam ediyor. Fırından daha yeni çıkardım. Şöyle üzerinin buharını bir atalım. Bir dilim alalım bakalım içi nasıl olmuş.
Buğdayı fırtına vurdu ama sıfır hasar raporu tutuldu.
Evet bakın köftesi gayet iyi pişmiş. Kaşarı gayet iyi durumda. İsterseniz üzerini birazcık maydanozla süsleyebilirsiniz. Çok da vakit almıyor. Yani bir saat bile sürmüyor pişmesiyle birlikte. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.